Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, sabah attığım video çok kısa oldu diye yeni bir Hello Neighbor modu çekmeye karar verdim size. Yeni Hello Neighbor modumuz da bu. Orada hemen bir şey gördüm bu arada ben. Şu kapının anahtarı o tepede, onu gördüm, tamam. Arkadaşlar hatırlıyorsanız size 10 bölümlü bir mod oynuyordum. 1. 2. 3. 5. bayağı bir modda bölümler geçtik. En son 10. bölümde kalmıştık. Bugün sabah attığım video çok kısa olduğu için hani size genelde uzun Hello Neighbor modları, böyle biraz da alengirli modlar atmaya çalışıyorum. Yani kısa yapmışlar mahzen bölümünü, o yüzden kısa olduğu için şimdi bu moda devam ediyoruz. Merak etmiştim, ben bunu bitirmemiştim. Şu anahtarı alıp devam edelim. Dur, şurada anahtarı gördüm.
Ver abi onu. Ver bana. Atla. Ver. Ver çabuk.
Oğlum bir saatte verdi ya. Hop, burayı aç. Buradan çıkma abi. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada da beyaz anahtar bulacağız. Hemen şuralara bakalım abi. Burada yok. Televizyonun altında mı? Hayır. Yatakta mı? Alt kata indim lan. Alt katı görebiliyorum. Bekle. Oğlum. Şurada bir şey gördüm lan. Aa, bu açılıp kapanan kapıymış. <laughs> Ya. <laughs> Oğlum yaptığı şey. Bıyıklı. Oğlum zekana hayranım dostum. Ver. Tamam, bu da 2'ydi. Hop, 3. mekandayız. Burada bu mu açılıp kapanıyor? Ne oluyor? Bak <laughs> oğlum kapıda anahtar yokmuş ki. Dostum kandırıldım. Bir daha bana böyle şeyler yapma. Tamam, buradan da çıktık. Bura açılıyor. Bura açılıyor. Bura kilitli. Tamam, ne bulacağız? Sarı anahtar bulacağız. Oh be. Yuh. Daha ne bulacağız abi? Oho. Bu evden çıkılmaz lan. Şunu açalım önce bir. Tamam. Tövbe estağfurullah. Musluk mekanı. Tuvaletlik. Tuvalete gelmişiz.
Bıyıklı tuvaletleri. Yakında sinemalarda tüm bıyıklılar tuvalet yaparken burada olmalılar.
Kart mart bulacağız. Bayağı bir şey bulacağız ha bu sefer. Şunun üstünde kesin bir şey vardır. Dur. Şu tepeden atlayarak gelsek mi? Orada bir şey yok. Şu tepelere koydum mu? Hayır. Bıyıklıcım. Ha, camı niye kırmıyorum? Şunun altında var mı bir şey? Bıyıklı. Şunu al da camı kır. Hop, dışarıdayım. Değilim. <laughs> Doğal olarak adam camı kilitli yapar. Şurada mı anahtar? Yok. Bunun üstünde de yok. Tamam. Şuralara bir güzel bakalım mı? Ama bıyıklı gene yok ya. Bak bir sabahki modda da yoktun bıyıklı. Dostum ayıp ediyorsun ama ha. Sevmiyorum ben böyle, biliyorsun. Şuralara bir darma duman edelim mi her tarafı? Abi burada hiç anahtar <laughs> falan yok. Buraya boşu boşuna açıyorum ben bunları, dur. Bu adam böyle yerlere anahtar koymuyor zaten. Şu dönüyor mu?
Ne oluyor lan buna? Bunun kafayı iyi. Aha burada gördüm gördüm gördüm. Ver. O bir saatte aldım, dur lan. Çık buradan, maviyi aç. Mavisi bu, tamam. Burayı aç. Ve burada da ha bak şimdi. Şunları şuraya açacağız. Ya da hepsini mi açacağız? Bunların hepsini atınca bize anahtar verecek. Bak. Aa, olmadı dur. <laughs> Oğlum vursana. Lan bir tane mi tutuyor? Bıkıcım. Ha, anahtar değil pardon. Şununla bir yeri açtık şimdi. Ha şurayı açtık. Abi bu ne? Allah'ın izniyle nur indi sanki odaya. Böyle bir şey mi var? Ya terbiyesiz, masayı niye alıyorsun ya? Şunu alsana. Bu cam kırılıyor mu? <laughs> Anahtarı kaybedeceğim. Bir saniye. Nasıl bir gölgem var öyle benim ya? Oğlum etraf karardı. Bıklı. Oğlum turuncu ha şuranın. Burayı aç. Buradan levyeyi al. Şurayı tamam. Gördüm. Evet. Bıklı geliyorum, az kaldı. Oğlum bu da mı kısa sürecek lan? Bugün bir video daha mı atsak? Abartmayalım. 2 video yeter bence. Yani kısa da olsa yapacak bir şey yok. Dur. Bıklı. Bir destek at bak. Ha ana mavi anahtar dur. Çıkar şunu kenara. Bunu görmemiştim ama. Abi şunu versene. Niye titriyorum ben ya? Hava mı soğuk? Bekle çıktım. Ha kart. Sarı kart. Sarı değil. Böyle yeşilimsi sarı. Yani sarı yeşil. İlginç sarı yeşil. Yeşil sarısı. Bence şunun altında bu. Ya da şurada. Tamam burada yok. Bir dakika. Şunda kesin vardır. Şunun götlüşünün altında mı? Nerede? Şşt, la dur. Adam kendi kendine zıplar oldu lan. Bekleyeceğim. Oğlum bak. Çok ilginç yerlere saklıyorsun. Hiç sevmiyorum ha. Bak şunların birinin üstünde kart ama. Abi bunların üstüne atlayamam ki ben. Burada yok. Ha orada. Abi ya böyle bir tutturma yok ya. Ve hop aldım mı? Alamıyorum. Alınmıyor. Aldım. Aldım aldım aldım. Ve dışarıdayım. Bıyıklı. Çocuklar. Mam mı? Abi öyle mam olur mu lan? O mama falan hiç benzemiyor bence. Mam işine girmesin. Sen niye kanatlarını açtın? Ya bu da bitti. Arkadaşlar kusura bakmayın ama iki mod da bugün çok kısaydı. Yani yapacak bir şey yok. Modumuzun sonuna büyük ihtimal geldik. Bu da 10 bölümlü modun sonuydu. Bu da 3-4 dakika falan mı sürdü? Artık ne kadar sürdüyse bu evden de bu şekilde kurtulduk. Bu videonun da bu şekilde sonuna gelelim. Bunlar tadımlık olsun.
Yani sonra böyle daha güzel, daha eğlenceli modlar bulmaya çalışacağım size inşallah. Bunları dediğim gibi hani 60 olmak için atayım size. Tadımlık modlar olsun bunlar. Yani bu şekilde bitirelim diyorum. Şimdi arkadaşlarımıza sarılalım. Ya abi şuradan çıkmak istiyorum ya. Bir dakika. Şimdi ben buradan normalde çıkarsam oyun kararacak. Bak şimdi. Oyun kararacak ama ben bunu öyle yapmayacağım. Şimdi bir oyun kararmasını görelim. Evet. Bir dakika bekleyin. Tamam, şimdi şöyle yaptım arkadaşlar. Yandaki odanın penceresini kaldırdım. Bakın şimdi. Al, pencere yok. Şimdi oyun kararmayacak. Evet. Dışarı çıkabildik. Yani Hello Neighbor'da böyle bir özgürlük var biliyorsunuz. Hello Neighbor modlarında Moddb pardon, Mod Kit programını kullanırsanız her türlü moda değişiklik, eğlence, her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi oyunun dışındayım şu an. Ekran kararmayacak. Şu bıyıklıyı gidip dürteyim. Bıyıklı dostum ne yapıyorsun? Dostum şşt, buradayım. Minikler. Oğlum bu taraftayım. Bana bakmayacaksınız mı? Oğlum gene bitirdim. Şşt, elini öpeyim mi abla? Bayram harçlığı vereceksin mi? Mucuk. Mucuk oynuyorum ara sıra. Bıraktım <laughs> gerçi. İki kere bitirince bıraktım. Yeter o kadar. Mucuk videoları isteyenler arkadaşlar bunu yorumlarda belirtsinler. Mucukla ilgili soracağınız şeyleri yanıtlamaya çalışırım. Bayağı oynadım çünkü Mucuk'u. Evet. Bunda arkadaşlar modlarda istediğim her şeyi yapabildiğim için şu pencereyi kaldırıp buradan çıktım. Normalde böyle şeyler yapmıyorum ama böyle hani dışarı çıkarken şu ekran şurada kararıyor diye bunu yapmak istedim. Evet, bu videonun da bu şekilde sonuna gelelim. Adamların yanına geldim. Merak ediyordum ne olacak diye ama bıyıklının falan yanına geldiğimde pek de bir şey olmadı. Kanatlı kız. Kanatlı karınca. Şunlara bak. Tipleri de değişik değişik. Evet. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hello Neighbor modlarına devam edeceğiz. Size daha kaliteli modlar bulacağım. Bugünkü attığım modları saymayın. Bunlar mod bile değil benim gözümde. Çok basit oldular. Yani eğlence adına bir şey alamıyorum ben böyle modlardan. Hani mahzenleri çok sevmiyorum. Bıyıklı olmuyor. Bu tür modlar işte sadece anahtar bulup çözmek de eğlenceli olmuyor. Ama yine videoyu beğendiyseniz küçük bir like'ınızı alırım. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.